Hobi Bahçem kanalına hoş geldiniz. Şu anda gülleci bulamacı yapıyoruz. Hobi bahçesi sakinlerinden Celal Bey ile beraber malzemelerimiz bir teneke, 2 kilo kükürt, 1 kilo yanmamış kireç, eldiven, maske ve karıştırmak için bir sopa gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi önce kireci attık. Ondan sonra gülleci bulamacı oluşması için de kükürtü attık ve karıştırıyoruz. Kaynamaya başladıktan itibaren 1,5 saat bunu kaynatacağız. Hazırlamakta olduğumuz gülleci bulamacı şu anda kaynamaya başlamak üzere. Biraz sonra Celal Bey'in karıştırımıyla birlikte oluşmaya başlayacak. Bu karışımda bildiğiniz gibi 2 kilo kükürt, 1 kilo yanmamış kireç ve 10 litre su. Bu suyun aşağı yukarı 2 litresi havaya uçacak, buharlaşacak. 8 litre kalacak. Bunun tabii ki karışımı önemli. Daha sonra biz bunu süzerek 5 litre pet şişelerin içine koyacağız. Soğumasını bekledikten sonra. Ondan sonra bunu kullanırken, kullanmadan önce %1 oranında suyla karışım yapmamız gerekiyor. Yani 100 litreye 1 litre ise 10 litreye 100 miligram, 100 mililitre olması gerekiyor. Bu şekilde karıştırıp tarım için ağaçlarda, sebzelerde çiçeklenme dönemi hariç 20 günde bir bu yapılır. Bu kullanılır. Kullanıldıktan sonra kırmızı örümcekler olsun, akarsitler olsun, zararlı böcekler hiçbir şekilde bitkilerinize zarar vermez. Harika bir organik ilaç karışımıdır. Yani çözelti diyelim, ilaç demeyelim, çözelti diyelim. Diğer kimyasallar gibi olmadığı için doğal ve organik tarım yapıyoruz. O yüzden bu şekilde herkesin bunu kullanmasını tavsiye ederiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fokurdamaya başladı. Rengi de kırmızıya dönüyor. Bu böyle kaynadıkça 400 dereceye kadar ulaşır. 400 derecede kireçle kükürt iç içe geçer ve oluşum sağlamaya başlar.
Önemli organik bir karışımdır. Evet, şu anda gülleci bulamacımız kıvama geldi. Biraz sonra buradan alıp kendi kendine soğumaya bırakacağız. Kaynatmış olduğumuz gülleci bulamacını süzerek pet şişenin içine alıyoruz. Gülleci bulamacını süzdük. Gördüğünüz gibi kızıl bir renk aldı. Şu anda aşağı yukarı bir 8,5 litre civarında gülleci bulamacı elde ettik. Bu tenekede rengi sarıya dönmüş olan su gülleci bulamacından %1 oranında suya katarak çözeltiyi elde ettik. Bu çözelti bahçelerimizde kullanacağız, ağaçlarımızda kullanacağız.